Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı yaprak sarma yapacağız. Benim yaprak sarmamı arkadaşlarım çok beğeniyorlar ve hep tarifini soruyorlardı. Bu vesileyle tarifimi paylaşmış olacağım. Ölçüm çok olduğu için ben soğanlı sarımsağını çok bol kullandım. Malzemem çok fazla ama siz yarım ölçü yapacağınız için her şeyi yarıya düşürebilirsiniz. Ee, sekiz adet soğan yerine dört adet soğan, on sekiz diş sarımsak yerine altı diş sarımsak. Bir de sizin damak zevkinize bağlı bir şey. Ama biz bol soğanlı, bol sarımsaklı yapıyoruz. Yani o yüzden sarmalarım, dolmalarım çok lezzetli oluyor. Rondodan geçirdiğimiz soğanlarımızı derin bir kabımıza alıyoruz. Maydanozlarımızı ince ince kıydığımız yarım demet, onları da alıyoruz içerisine. Domateslerimizi beş altı adet, bütün baharatlarımızı, kimyon, kekik, e, nane, kırmızı toz biber, tuz, pirinç hariç bütün malzemelerimizi iç içine alıyoruz. iki yemek kaşığı sumak ekşisi, bir buçuk yemek kaşığı biber salçası, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, zeytinyağımızı da ilave ediyoruz. İyice birbirine yediriyoruz harcımızı. En sonunda pirincini ilave edip onu da karıştırıp iç harcımız hazır oluyor. Yapraklarımızı haşlatıyoruz. Fazla haşlatmanıza gerek yok. Sararsa yeterlidir.
Yapraklarımızı haşlattık. Bitti. Sarmamızı sarmaya geçebiliriz. Sarmalarımızı tenceremize diziyoruz. Ben dik bir şekilde diziyorum. Çünkü daha orantılı piştiğini düşünüyorum. Sosumuzu hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz, sıcak su ilave edip e, sarmamızın üzerine geçecek şekilde koyuyoruz suyunu. Sarmamızı ocağımıza alıyoruz. Kaynadıktan sonra kırk beş dakika pişiriyoruz kısık ateşte. Sarmamız pişti. Sarmamızı servis tabağına alıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu arada videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.